Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu oyunları biraz sonralar oynayacağız. Şimdi Brawl Stars'tan gideceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sesini kısayım. Arkadaşlar şu hiper şarjını ben yaptım. Yani video çekmediğim zaman yaptım. X P oldu. Şu şeyler. Ee, bana şimdi şununki çıktı. Nerede? Rosa'nın hiper şarjı çıktı ama ben yükseleceğim. yetmiş yeni karakter mi geldi? Miko geldi ama. Charlie, Willow, Grey Buster, Eve. Şu an gizemlilere bakacağım. Hmm. Burada yarısından çoğunu açmışımmış. Şimdi oynayalım. R T ne var? Tamam. Ortadaki ne uçuyor onu anlamadım. İkinci olurum. Bam bam bam. O bayağı vuruyor da. Nerede? Neydi şunun adı? Macy'ydi galiba. Aksesuarı olaydı. Bu arada bu birinci seviye galiba. Çünkü canı bayağı benden az canı var. Bam bam. Vurma vurma bana. Oo. Hayır, geri git, geri gitsin. Başardım. Şey mevzusu ikinci oluruz dedik ve ünlem. Şu kamera hala bitmedi arkadaşlar. Kamera kamera kaldı yani. Hep düşünsenize her güncellemede kalıyormuş ve yeni gizem geliyormuş. O zaman insana Brawl Stars oynamaktansa Brawl Stars gizem tapmak için yükselir. Bak, kendisine geri geldi ama sonuçta vurunca kendi mermisi.
Star, Star Park ya, Star Park yazıyor arkadaşlar. Zaten galiba bu bir gizem mi bilmiyorum ama olabilir. R T yok mu? Şu kamera var ya. O bence biz Ömer'le biz öyle <laughs> diyoruz yani. Benzemiyorlar mı? Tepesinde bunun dönen bir tane kırmızı bir tane bir şey var. Yanlışlıkla olsun. Aynı şeyler size göstereceğim. Dostuz, evet dostuz. Kalkan. Aa, iki tane kor Cordelis gizlenmiş. Bir dakika, kazanmadım mı ben? Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Kafası, kulağına böyle bir şey var. Kameranın da. Yanlışlıkla girdim. Kameranın da tepesine şunu yana bir tane bir şey var. Onun da var. Ondan sonra cuma. Yani bakın şu biraz böyle şey değil mi? Üstten kırılmış. Bunda da öyle. Yani aynı şey mi bilmedim. Başka gizem var mı diye her tarafa tıklayacağım. Yok. Tekrar. Hayır, değişsin. Şu. Tekrar oynamayı sevmiyorum. Zaten görevim varıydı on beş düşman yok R T ile. Şu Squeak'in kostümü. Patates Squeak. Ben öyle biliyorum. Ben hiç sevmiyorum çünkü her şey yani eli ayağı olmuş. Ayağı eli, ayağı da eli, kafası eli. Sonra yine kafası eli olmuş. Yani böyle bir şey bildiğin. Özel gücümü nereye koyayım? Bam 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 bam, vur vur vur. Biraz uzağa koyacağım. Hmm. Bakın bunun da tepesi yanıyor. Koy. Selamun aleyküm. Çalığa koysaydım. Hmm. Ben biliyorum. Jack, Jack ama pen olmayabilir. Birisi gelmesin. Bir dakika, kalkan. Bir de o nasıl öldü? İşte bu göz bakışı onu öldürdü galiba.
Arkadaşlar yani Brawl Stars her şeyi değiştirmiş bildiğin. X P yani çok oyunda X P. Şu uçan şey ne? Gene, Gene mi? Colt olabilir. Ama Spark da, Spark hiç olamaz. Barley için Noel Baba. Bir dakika, ben şimdi şu Mace'i öldüreceğim. Adı Mace'iydi. Öyle hatırlıyorum. Ama bu sefer değişik olacak galiba. Onda kuru kafa var. Tamam, kaç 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 kaç. Dodge Machine. Dodge Dodge. Ne oldu? Öyle kaçtım. Hay, o patlamayı yapma. Ha, ha. Sonra da anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı geliyor, sonra yavaşlıyor. Kanalıma abone, abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.